İyi ilişkilerin özellikleri nelerdir? Bir ilişkiyi iyi bir ilişki yapan nedir diye düşündüğümüz zaman veya iyi ilişkilerin ortak özellikleri nelerdir? Şöyle bir bakabiliriz. Mesela herkes ilişkisinde tartışır, arada çatışma yaşar, anlaşmazlıklar yaşanır. Ama iyi ilişkilerin şöyle bir ortak özelliği var. İyi ilişkilerde bu tür sorunlar böyle uzayıp gitmez. Ya çözebiliyoruz derler, çözerler ya da çözemiyoruz der, kabul ederler. Uzatıp sündürmezler. Veya iyi ilişkilerde birbirlerini eleştirmezler pek fazla. Eleştirmek hepimizi üzüyor çünkü. Örneğin eğer bir eleştiriyorsa 3 tane daha olumlu şey söylüyordur. Hatta daha iyi ilişkilerde şöyle bir şey söylüyorlar. Bir eleştiriye 5 tane iyi şey söylemek yanında. Yani sadece eleştiriyor olmamak, güzel şeylerin altını çizmek. Çünkü şöyle bir sözümüz vardır, bence çok kıymetli. Marifet iltifatı tabidir. Yani güzel olan şeyleri ön plana çıkardıkça, bunları övdükçe, bunların altı çizildikçe, vurgulandıkça kişi de ay yapıyorum ve bir değeri var, karşı tarafımdan hani onaylanıyor, beğeniliyor, takdir ediliyor, ben bunu yapmaya devam edeyim diye düşünüyor karşı taraf elbette. Dolayısıyla beğendiğimiz, hoşlandığımız şeylerin güzelce altını çizmek, aralara belki hani daha iyi olmasını istediğimiz şeyler için arzularda bulunmak, yani bunun daha iyi olmasını diliyorum veya işte şu sıklıkta görüşmemizi arzu ediyorum gibi çok olumsuz bir dil kullanmadan ama neyi istediğimizi de ifade etmek kıymetli. Güzel ilişkilerin başka hangi ortak özellikleri var? Dediğimiz gibi herkes ilişkisinde problem yaşıyor. Ancak küsmek, soğuk davranmak, araya duvar örmek, bunlar bu mahşerin dört atlısı dediğimiz en olumsuz özelliklerden bir tanesi. Çünkü soğuk davrandığımız zaman karşı taraf ne olduğunu anlamıyor çoğu zaman. Hani biz şöyle deriz ya, şimdi soğuk davranayım anlasın, ne hata yaptığını anlasın, ben söyleyince ne önemi var, kendisi anlasın. Halbuki bunun tam tersine bizim neyden hoşlanmadığımızı söylememiz, ne hissettiğimizi söylememiz o kadar kıymetli ki. Diğer türlü karşı tarafa şunu yap diyoruz, zihnimi oku. Beni tanıyorsan bunu anlarsın. Pek öyle olmuyor. Yani bu zihin okuma çok iyi bir pratik değil. Çok alışmamak lazım. Zihin okudukça insan başka şeyler yorumlayabilir, başka şeyleri kaçırabilir. Karşı tarafın hayatı da oldukça karmaşık, yoğun. Birinin zihin okumasına gerek yok. Ona ne istediğimizi açıkça ifade edebiliriz. Dolayısıyla soğuk olmak, duvar örmek, bir de bunun bir sonu yok. Soğuk oldukça soğuklaşıyor insanın arası. Duvar ördükçe duvar kalınlaşıyor. O yüzden soğuk olmadan, duvar örmeden problemimiz neyse bunu konuşmak, çözebiliyorsak çözmek, çözemiyorsak da tamam bu çözebileceğimiz bir şey miydi? Veya bu benim kabul edebileceğim bir durum mu? Çözemiyoruz. Peki bu durumda ben ne yapabilirim? Biz ne yapabiliriz? Buralara bakmak güzel olur.
Özelliklerden eleştirmek dedik. Yani çiftler birbirlerini pek eleştirmiyor iyi ilişkilerde. Araya böyle soğuk olup duvar örmüyorlar. Bununla bağlantılı olarak da küsmüyorlar birbirlerine. Küsmenin de hiçbir faydası yok. Küstükçe insanın kalbi katılaşıyor. Gittikçe yani ilişkide kendimizi anlaşılmamış, incinmiş hissediyoruz. Bunun hiçbir faydası yok. Arada böyle zamanlarda tabii ki şöyle bir mola alıp, ama mola almak derken yani bir çatışmanın içinde belki bir başka odaya giderek, belki biraz dışarı çıkıp bir hava alarak, yoksa mola almaktan kastım biz ayrılalım bir süre görüşmeyelim bakalım ne oluyor gibi bir şey değil bu arada. Bunu ayrıca detaylandırırız. İyi ilişkilerde arayı sıcak tutmak için, yani arayı sıcak tutmak çok kıymetli ve arayı sıcak tutmak için geliştirilen pratikler çok önemli. Mesela belki aranızda oluşturduğunuz esprili bir dil, güldüğünüz bir fıkra, birbirinize gönderdiğiniz işte komik emojiler veya işte komik videolar. O videolara işte yani sevdiğiniz bir arkadaşınıza atar gibi işte partnerinize atmak yapabilenler için çok kıymetli bir şey. Duyduğunuz güzel bir şeyi onunla paylaşmak, olumsuz bir şeyi yine onunla paylaşmak, arayı sıcak tutmak için bunlar da yaptığımız güzel pratikler. Hatta şöyle düşünebilirsiniz. Siz sevdiğiniz arkadaşlarınızla ortak özelliğiniz ne, ortak diliniz ne? Bir şekilde partnerle bu dili oluşturabilmek çok kıymetli.